1998-1999 sezonunun 21. haftasındayız. Lider Fenerbahçe'nin 3 puan gerisinde 3. sırada yer alan Beşiktaş 10. sıradaki Altay'ı ağırlıyor. 20 Şubat 1999 günü İnönü Stadı'nda oynanan karşılaşmanın hakemi Serdar Tatlı.
Bir zor deplasman tabii. Amacımız buraya en az bir puanla dönmek buradan.
Biz ikinci yarı iyi bir çıkış yakaladık. Şimdi Fenerbahçe puan kaybedince Beşiktaş için çok önemli bir maç. Fakat buradan biz puan almak için geldik. İnşallah alırız.
3 neticenin de bence sürpriz sayılmayacağı bir maç. Son derece iddialıyız, hevesliyiz, arzuluyuz. Altay'ımızı yükseltmek için gayret ediyoruz. Çok çok ümitliyiz.
Beşiktaş'ın bugünkü en büyük problemi kendi yavaşlığıdır. Çünkü Altay gerçekten belirttiğin gibi iki haftadır peş peşe maç kazanan ve bu maç kazanışını dinamik futboluna, uyumlu futboluna borçlu olan bir Altay. Beşiktaş çok yavaş oynayan bir takım. Dinamik takımlar bozuyor Beşiktaş'ı. Onun için bugün işi oldukça zor.
Bugünkü tek hedefimiz Altay'ı yenip lige avantaj sağlamak. Herhalde takımımız bugün bunu başaracak güçte tahmin ediyorum.
Ben Beşiktaş'ın şu kadroda kısa dönemde Şifo 40-50 dakika oynasa da sorunların pek kolay çözülemeyeceğini düşünüyorum. Beşiktaş sorunlu olmaya devam edecektir.
Ankara'daki kupa maçında takımımızdan memnunuz. İyi futbol sergiledik. Bugün de bu maçı alacağız.
Ve Beşiktaş başlıyor karşılaşmaya. Oktay geriye döndü. Alpay. Ali Eren. Yerden Oktay'a. Alpay kendi yarı sahasında top dolaştırıyor Beşiktaş. Rahim. Alpay. Ayhan koştu. Ayhan. Şimdi orta ceza sahasına doğru. Aşırdı, kale boş. Oktay açıdan dışarıya. Topu aşıran Ohen. Top Nihat'ı geçiyor, sekiyor. Del Solar. Nihat çıktı, kafa. Del Solar'a doğru. Tekrar Del Solar. Bir orta daha. Altay savunması vuruyor kafayı Ertuğrul'dan önce. Korner bekledi Beşiktaşlılar. Rahim. Del Solar. Bir çalım. Del Solar. Ayhan sol kanatta. Del Solar Ertuğrul'a. Ertuğrul Oktay ortada. Oktay'a doğru. Oktay çok klas vurdu. Nihat uzandı. Bu klas hareketleriyle İtalyanların unutulmaz oyuncusu Paolo Rossi'yi hatırlatıyor. Bir anda ortaya çıkıyor Oktay. İşte Oktay ve Nihat. Şu ana kadar maçın en heyecanlı anıydı. Altay ata. Hasan, Murat, tekrar Hasan'a. Önü boş gol pozisyonu. Hasan karşı karşıya. Sert vurdu. Korner. Beşiktaş yedek kulübesi. 29. dakika. Beşiktaş 0, Altay 0. Ohen. Ceza sahasına Ertuğrul, Oktay. Top sekti. Oktay geldi. Savunma dokunu korner. Ceza sahasına Alpay kafa dışarıya. Del Solar'ın korneri. Alpay yükseldi, dışarı gitti. Ceza sahasının dışına Ohen. Mutlu sol ayak sert şut, Nihat'tan sekti. İkinci pozisyon ve gol! Top ağlarda gol Oktay. Oktay'ın golü. Beşiktaş 1-0 önde. Oktay topu ağlara gönderiyor. Dakika 33, gol Oktay Derelioğlu. Beşiktaş 1, Altay 0. Oktay'ın golü. Beşiktaş 1-0 önde.
Gole çok yakın bir oyuncu. Topla buluştuğu anda, kaleyi gördüğü anda topu ağlara göndermekte fazla zorlanmayan bir oyuncu. Ve golün gelişimi. Kaleci Nihat'tan seken bir anda Oktay ortaya çıkıyor ve topu ağlara gönderiyor. Gol Oktay Derelioğlu değerli seyirciler. Beşiktaş 1-0 önde. Ertuğrul. Ayhan yerden bir pas. Tayfur dönemedi. Altay atağa başlayacak Bayram'la. Bayram. Tekrar aldı Bayram. Rahim. Fevzi. Altay'dan kimse yok. Fevzi'den Del Solar. Mutlu. Orhan. Ayhan. Orhan taç olduğunu belirtiyor. Maçın hakemi yardımcısının uyarısını dikkate aldı. Oktay'ın golü. Beşiktaş 1-0 önde. Alpay. Ali Eren atağa katılıyor. Top hızlı. Beşiktaş 1-0 önde. Pas Kenan'dan. İlhan. Alpay. Oyun devam ediyor Ali Eren. Ertuğrul topu aldı. Ertuğrul ortaya, offside bayrağı kalktı. Hakem gördüm dedi. Elini kaldırdı, direkt serbest vuruş. Mutlu sert vurdu topa. Nihat'tan seken top. Oktay ve top ağlarda. İlhan. Olivier. Mutlu. Ali Eren. Olivier. Orhan. Bayram topu alan oyuncu. İlhan. Murat boş. Sağ kanatta Murat'a. Bir şut. Nefis bir gol. Çok klas bir gol. Murat Alaçayır. Altay beraberliği sağlıyor. Altay beraberliği sağlıyor. Beşiktaş 1, Altay 1. Murat'ın golü sık sık ileri çıktı sağ kanattan ve çok klas bir gol attı. Tekrar izliyoruz. İlhan top yere inmiyor. Murat topun gelişine nefis vuruyor. Beşiktaş 1, Altay 1. Serbest vuruş Beşiktaş'ın.
Serbest vuruşu Del Solar kullanacak Beşiktaş'ta. Del Solar. Ceza sahasına kafa. Altay savunması topa daha yakın. Rahim. Sağ kanada. Altay takımı 2'ye 2 yakaladı. Beşiktaş savunması dengeyi kurmak istiyor. Top hızlı taç. Beşiktaş kullanacak tacı dışını. Bir başka açı. Murat. Klas bir vuruş. 1-1. Önce Beşiktaş'ın golünü yaşıyoruz. Bu gol Oktay'la geldi. Ve Altay'ın beraberlik golü. Oktay. Taç. İlhan. Rahim'den sekti. Hasan topu aldı. Bayram ortada. Hasan. Hasan kaleyi düşün dışarı. Bu pozisyon. Açı çok dar. Maçın en kritik anlarından biri. Direğin yanından dışarı gidiyor top. Mutlu sol kanatta. Ayhan ortada. Ceza sahasına. Ayhan kafa dışarıya. Murat'ın golü. Sert bir şut. 1-1. Ali Eren. Oktay. Pası Altaylı oyunculara. Sağ kanada Rahim koştu. Murat çok süratli bir oyuncu. Murat ceza sahasında. Murat Fevzi. Korner dedi maçın hakemi. Ohen Hikmet'e. Hikmet'ten Tayfur'a. Tayfur. Bir orta Hikmet'ten Oktay yükseldi. Ayhan döndü. Bir çalımda Ayhan'dan. Şimdi bunu dışarı attı. Ceza sahasına Nihat. Del Solar. Tekrar Nihat uzanıyor ve alıyor topu. Serdar. Rahim. Ohen. Ayhan top sekti. Ceza sahası içi. Ayhan topu ayağından açıyor. Şifo Mehmet yedekler arasında. Hikmet. Oktay'a gelmiyor top. Orta alanda boşluklar. Altay atağa başladı. Murat. Murat'ın deparı. Top hızlı. Murat koştu, Fevzi çıktı.
Serdar. Faul. Ferhat faulü yapan oyuncu. Sarı kart Ferhat'a Altay'da. Bayram sol kanatta. Cüneyt yerden bir pas. Alpay, Fevzi. Murat. Faul. Bayram ve Alpay. Sinirli anlar. İki oyuncu arasında. Serbest vuruşu Altay takımı kullanacak. Bayram geldi. Sert bir şut direkten döndü. Mükemmel bir şut. Bayram'ın şutu. Üst direk. Savunmaya da topun teması var. Hikmet. Ayhan. Del Solar'a doğru Cüneyt araya giriyor. Hikmet. Tayfur. Tayfur kaleye vurdu Nihat. Nefis bir şut Tayfur'dan. Tayfur. Çok güzel bir şut. Aynı güzellikte Nihat kornere attı. Rahim topu aldı. Rahim yerden bir pas Oktay'a. Oktay dönü ters bir vuruş korner. Rizikolu bir vuruşlu Altay savunmasında kornere gitti. Ayhan, Olivier topu kapan oyuncu. Ceza sahası bir kafa ve top dışarı gidiyor. Çok tehlikeli bir pozisyon. Korneri kullanacak Altay. Altay'ın en tehlikeli oyuncusu Hasan. Pozisyonu yaratan oyuncu Olivier. Orta ondan Hasan ve dışarı giden top. Korneri kullanacak Altay. Ohen'in kaptırdığı top. Del Solar'ın yanından geçti. Cüneyt aldı. Murat bomboş sağ kanatta. Murat'ın önüne. Murat karşı karşıya. Son dakika. Murat vurdu dışarı attı. Son dakika büyük bir tehlike Beşiktaş kalesinde. Murat açı biraz dar. Vuruşuna dışarı gidiyor top. Del Solar. Oktay topu aldı. Serdar kullanacak taçı dışını. Serdar. Ayhan. Ayhan hakeme baktı, oyun devam ediyor. Bu pozisyonda Ayhan ve Beşiktaşlı oyuncular hakeme bakıyorlar.
Ayhan'ın maçın hakemine yaptığı itiraz ve bu pozisyon sonrası itiraz gerçekleşti. Cüneyt kaptırdı topu. Topu alan oyuncu Serdar. Oktay'a gelmiyor top. Ve İstanbul'daki maç 1-1 bitiyor. Beşiktaş 1, Altay 1.
Aldığımız bir puanı üzülüyoruz şahsen, gördüğünüz gibi Beşiktaş'tan daha iyi üstün oynadık. Sonuçta değerlendiremedik, pozisyonlar bizim daha fazlaydı. Ama bir puan aldığımız için mutluyuz. Başarılı kurtuluşlar yaptım ama o <laughs> yediğim golü yemek istemezdim şahsen.
Şimdi yarın yine gazeteler yazacak. Beşiktaş şöyle kötü oynadı, böyle kötü oynadı. Altay nefes aldırmadı. Hiç topa sert, hiç kasıtsız. Gayet güzel, çok iyi bir mücadele verdi. Becerikli olamadık. Aslında maçı kazanmaya yakın taraf, pozisyon bulan taraf da bizdik.
2 puan bıraktık kendi saha seyircimiz önünde. Bir şeyler ters gidiyor ama bu bir şeyleri biz düzelteceğiz. Sonuçta futbolcular düzeltecek.
Söyleyecek bir şey yok. Galip gelmemiz gereken maçtı. Galip gelemedik. Bir an önce unutup önümüzdeki maçta yapmak zorundayız. Seyircimizden de tabii özür diliyoruz.
İlk 11'de göremedik. 3 oyuncu değişikliği oldu. Yine
Vallahi onlar teknik konular. Biz her zaman hazırız. O kadar.
He's hurt. Your father has been ill, sick.
Çok şanssızdım diyebilirim bugün. Ama takım olarak müthiş mücadele ortaya koyduk. Takımın zaten formu diğer haftalarda görülmüştü. Bu hafta da devam etti. İnşallah bundan sonra da aynı şekilde devam eder.
Biz yenilmeye gitmiyoruz, yenmeye gidiyoruz demiştim. Gönül isterdi ki galip gelelim ama çok gol kaçırdık. Yani tarihi bir fark olabilirdi.
Beşiktaş fizik güç olarak iki gün önce çok önemli bir maç oynamasına karşın Altay'a karşı koyabildi ama çabuk hücumda çabuk organize olamadığı için zaten bu genel hastalığı bu. Fırsat yakalayamadı, gol bulamadı. Yani şükretsin ki Altay'ın daha çok pozisyonu var. Mağlup olabilirdi Beşiktaş.
Yazıklar olsun! Yazıklar olsun! Yazık, yapamıyorlarsa yapanlara bıraksınlar.
Seyirci üzüntüden ne yapacağını şaşırıyor tabii. Bir noktada seyirciye hak vermek lazım. Yeter ki seyirci fevri hareket yapmasın.
Beşiktaş'taki çöküntü artık bundan sonra kadroya Şifo Mehmet de alınsa, antrenör de değilse kolay kolay kapatılabilecek gibi değil.
Matematik olarak hiçbir şey bitmedi ama dediğim gibi bütün problem yani bunun bitmediğini sahada bir ümit ışığı görebilsem çok daha gönül rahatlığıyla söyleyeceğim.
Siz bu işi göremiyorsunuz.
Ben görmüyorum.